Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün neden buradayız biliyor musunuz? Olası bir doğal afette, olası bir doğa olayında veya teknolojik olayda nasıl müdahalelerde bulunuyoruz, hangi ekipmanları kullanıyoruz, onları göstermek, onları öğretmek için buraya geldik. Depremden korunmak için ne yaparız? Çök, kapan, tutun. Ne kadar güzel ya, siz hepsini biliyorsunuz. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Kalan malzemeyi kesebildiği gibi ters açtığımızda da
Görüyor musunuz?
Çök kapat. Tren bitene kadar kalkma.